Sen beni Leyla'dan kıskandın.
Seven insan kıskanır oğlum.
Aşka uçarsan kanatların yanar demiş Sadi Şirazi. Aşka uçmazsan kanat neye yarar diye de cevaplamış Mevlana.
Aşka varınca kanadı kim arar diye tamamlamış onları Yunus Emre.
Belki de aşk her bir şeyi göze almaktır. Yanmayı, kavrulmayı, çekilecek acıları. Ama işte herkes o kadar cesur olamıyor. Peki sen böyle bir hikayeyi yazmaya cesaret edebilir misin?
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.